Sinirlendin mi? Nasıl bir şey kardeşini vurmak? Anlatsana biraz. İstesem beynine sıkardım. Bilerek ıskaladım. Niye biliyor musun? Çünkü artık kötü bir adamım. Hem ihanetin acısını yaşa istedim, hem de kardeş katili olmanın acısını. Nasıl? Oldu mu istediğin? Kalbin acıyor mu şimdi?
Sen öldün. Sen öldün. Kalender. Kalender.
Hadi alalım şunu.
Bırak biraz daha yaşasın acısını.
Enver. Bu adamı elimizden kaçırmamamız lazım. Eğer bu halde serbest kalırsa kontrolsüzce saldıracak.
Biliyorum biliyorum. Ama acele etme. Dağıldı zaten.
Bir şey öğrenmek istiyorum. Babamı neden öldürdün? Kişisel bir şey miydi?
Babanı tanımıyordum. İş için.
Tetikçisin yani gerçekten. Para için insanları öldürüyorsun. Peki babamı öldürmeden önce bana neden yanaştın? Bilgisayar yüzünden mi?
Bilgisayardan haberim yoktu. Tesadüf.
Ne tesadüf.
Tanışmamız.
Hala yalan söylüyorsun.
Yalan değil.
Benim bundan sonra senin hiçbir dediğine inancım yok. Günlerce yüzüme baka baka yalan söylemişsin bana. Kandırmışsın beni. Hiç mi vicdanın sızlamadı ya? Babamı öldürmüşsün, babamı. Bari yanıma yanaşmasaydın, uzak dursaydın.
Leyla bak. Bilgisayarın peşindeki herifler yüzünden hayatın tehlikedeydi. Ben sana yardım etmek istedim. Ettim de. Unutma.
Teşekkür mü bekliyorsun bir de? O adamlar senin yüzünden benim peşimdeydi.
Babanın hiç mi suçu yoktu Leyla?
Evet, biliyorum. O da kötü adammış. Hatta belki ölmeyi bile hak etti. Ama sen de kötü adamsın. Birbirinizden hiçbir farkınız yok.
Doğru. Ben de öyleyim. Kötü adamım ben. Keşke satsaydın sen beni Leyla. Keşke beni Korkut'un öldürmesine izin verseydin. Niye babanın katilini seçtin?
Haklısın. Babamın katilisin sen. Senden nefret etmeliydim. Hatta Korkut'un seni vurmasını böyle keyifle izlemeliydim. Ama yapamadım işte. Bir şey söylemeyecek misin buna karşılık?
Gitmem lazım.
Alo Dağhan.
Söyle.
Korkut yeterince acı çekti bence, öldürüyorum.
Hayır, yakalayıp dediğim yere getirin. Beni bekleyin.
Kayınço sen ben ne fark eder? Geberteyim işte, fotoğraf atarım sana.
Ulan herif babamı öldürdü lan, babamı. Beni bekleyin dedim. Söz ver sağ salim getireceğine.
Tamam lan tamam, söz.
Ne diyor?
Bana getirin diyor.
Canlı.
Canlı. Hadi gidip alalım şunu. Öldürme lan, bacağını sık. Dur lan dur. Al bekledik al. Ne yapayım lan, öldürmeyin dedi.
Neredesiniz?
Geliyorduk da bir sorun çıktı.
Ne sorunu lan?
Kayınço kusura bakma. Çok uğraştık da
Oğlum söylesene ne oldu?
Korkut kaçtı.
Nasıl kaçtı lan? Ne demek kaçtı lan?
Lan kaçtı işte, kaçırdık elimizden. Bayağı bir kovaladık da yok oldu herif birden.
Ulan bu hiç iyi olmadı lan. Hiç iyi olmadı bu.
Biliyorum da müsaade etseydin, sıksaydım herifin kafasına böyle olmazdı. Tutturdun illa buraya getirin diye.
Ulan konuşacağına koş Yağmur'la annemin yanına git. Ben de Aydın'ı arayacağım şimdi. Kurt da yanında değil mi? Ayrılmasın bir yere.
Burada burada. Birlikte gidiyoruz.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Lan ne demek aradığınız kişiye ulaşılamıyor?
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar arayın.
Hayda, herkesin mi telefonu kapalı ya?
Sen buradasın değil mi? Nöbettesin.
Evet, buradayım. Ama senin için değil, Dağhan için.
Tamam lan, Dağhan için, insanlık için neyse işte. Buradasın sonuçta.
Buradayım.
Hayret bir şey ya. İyi akşamlar kayınço.
Hoş geldin enişte.
Sıkıntı var mı?
Sıkıntı yok. Da sorduğuna göre yakında çıkacak.
Yok lan, öylesine sordum.
Hı.
Alışkanlıktan bir şey yok yani.
Hı.
Büyük patron yattı mı?
Gel yukarıda oturuyor.
Bebeğim. Kalkma kalkma.
Sen işim var diyordun. Beklemiyordum ben seni.
E erken bitti işim. Öylesine bir uğrayayım dedim.
Enişte ikinci kez öylesine diyorsun, insan kıllanıyor.
Hayda. Oturmaya geldim ya. Sıkıntı yok.
Emin misin?
Benim bir şey yok.